Arkadaşlar hoş geldiniz mutfağıma. Islak kek yapıyoruz bugün. Geçelim o zaman malzemelerimize. Bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 4 yumurta, 5 yemek kaşığı un, 1,5 kabartma tozu kullanacağım. 1,5 paket kabartma tozu, bir tane vanilya, 3 yemek kaşığı kakao, bir kaşık da şöyle azıcık tarçın koyacağım. Ben tarçını seviyorum, vanilyayı seviyorum. Zaten birçok yerde de var bu hani ıslak kek. Ama benden istedikleri için böyle bir şey yapacağım. Sevdiklerimin arasına yani istediğim şeyleri koyuyorum ben arasına. Tarçın ve vanilyayı da koymayabilirsiniz. Geçelim hemen malzemelerimizi karıştırmaya. 4 tane yumurtamızı kırıyoruz. Köpürene kadar çırptım bunu. Artık elle devam edeceğiz. Bakın köpürdü. <clears throat> Sütümüzü alıyorum. Sütümüzü, yağımızı. Bunu elle devam ediyorum artık. Unumuzu ekledim. Kakao. Vanilya. Kabartma tozunu unla beraber koyarsanız eğer unu hani karıştırmadan önce koyarsanız daha iyi kabarıyor. Ben de böyle yapıyorum. 1,5 paket kabartma tozu koydum. Çırpmaya devam ediyorum. Bir kaşık çok az çay kaşığıyla tarçın. Ben tarçınla vanilyayı çok seviyorum. Koymasanız da olur. Ben kokularını sevdiğim için koyuyorum, ekliyorum. Böyle şey olacak zaten, akışkan olacak, hani katı olmayacak keki fazla. Sonra sosumuzu yapacağız. Bunu fırına verdikten sonra yağlanmış tepsimize alıyorum artık kekimizi. Kekimizin hamurunu. Katı yağla yağladım. Ben katı yağla olduğundan güzel çıkıyor kek. Bu arada onu da söyleyeyim. Böyle akışkan olacak kek. Kek hamuru. Her yerine yayıldı.
Hava kalmaması için biraz vurduk. Önceden ısıtılmış 170 derece fırına gönderiyoruz artık. Arkadaşlar şimdi kekimiz fırında pişerken ben de sosunu hazırlayacağım şimdi. Sosu için bir su bardağı süt yine. Yarım su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı toz şeker. Ve 3 yemek kaşığı yine kakao. Ocağımıza alacağım şimdi. Bakın arkadaşlar, ocağımıza aldık. Kaynayıncaya kadar, özleşene kadar karıştırıyoruz. Bu böyle özleşecek. Kekimiz fırında pişiyor. Bunlar sıcakken üstüne dökeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın canlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hem TikTok videolarımda canlandırdığım videolara atıyorum. Hem böyle tarif istedikleri zaman tarif atıyorum. Zaten dediğim gibi birçok yerde vardır ama ben içine sevdiğim şeylerden ekleyerek yapıyorum. Daha güzel oluyor. Denerseniz sevinirim yani. Çok güzel kabardı. Harika oldu. Şimdi sosunu koyacağım. Herkes kürdanla bakar. Ben çatalla deniyorum bak böyle. Hem aralarına gidiyor. Çatalla deneme yapıyorum ben. Pişmiş mi kontrolü olarak. Evet, harika bir şey olmuş. Şimdi sosumuzu koyalım. Evet. Brownie tadında harika bir kek. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Harika oldu. Dediğim gibi kanalıma da abone olmayı unutmazsanız ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şu an kesiyorum. Süslemeniz de tamamen kendi zevkinize kalmış bir şey. Ben şimdi süslemesini de yapacağım. Keselim bir. İçine yesin şu sosunu. İçine emsin öyle.
Arkadaşlar ben süslememi de yaptım. Ben şu boncuklarla yaptım. Sarı olan bu boncuk. Ve şununla yaptım. Zaten her markette her yerde bulabilirsiniz bunları. Ne yapıyoruz o zaman şimdi? Hemen hızlıca mutfağa gidip deniyoruz. Harika harika bir şey oldu. Eğer denerseniz sevinirim. Çok bir vaktinizi almıyor. Bir yarım saatte bitirirsiniz yani. Çok kolay bir tarif. Gerçekten de güzel görünüyor şu an. Yemeğe hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.